Evet sayın seyircilerimiz, bu da tabancayla sulama. Şöyle biraz daha yakından şey yapalım. Netleşsin görüntü. Evet. Çok güzel bir hava var. Akşam gün batımı. Tabiatın içinde olunca kuşlar ötüyor. Bilmiyorum videoya yansıyor mu ama. Cıvıl cıvıl güzel bir koku var. Şuradan şöyle diğer tabancaları da almaya çalışayım. 5-6 tane. Ve şöyle alayım. Söğütler, iğdeler. Güzel bir havada var. Hepinize iyi günler.